Selamun aleyküm. Şükürler olsun güzel ülkem Türkiye'den binlerce kilometre ötede Afrika, Uganda'ya geldik. Buraya gelirken bir hedefimiz vardı. Başından sonuna kadar takip ederek susuzluk çeken Müslüman kardeşlerimize ikram etmekti, teslim etmekti. İnşallah öyle de yaptık. Birinci elden takibini yaparak şükürler olsun Rabbime bu su kuyusunu açmak bizlere nasip oldu. Yapımı bitti. Şunu e, videonun başında belirtmek istiyorum. Bu su kuyumuz bizim için çok kıymetli. Bu su, su kuyumuzun bir önemi var. Şehit Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz adına bu su kuyusunu açıyoruz. Kocaeli'ndeki hissedarlarımızla, oradaki e, ablalarımızla, abilerimizin bir el olarak inşallah e, destekleriyle hisseler tamamlandı ve şehidimizin vasiyeti yerine getirildi. Rabbim hepinizden razı olsun. Şehit Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz İnşallah bizlere nasıl bir vasiyet bırakmıştı? Hep birlikte onu önce bir hatırlayalım.
Şehit oluyormuşum. Eğer ben şehit olursam e, bir Afrika ülkesine su kuyusu açtırmanızı rica ediyorum sizden. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Cennette hepimiz iftara davet ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Şehit Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz bu şekilde bir vasiyeti vardı. Çok kişiler bu vasiyeti yerine getirdi. Bizler de daha önce şehidimizin adına bir kuyumuz daha vardı. Derneğimiz adına açmıştık. Şükürler olsun Arif Emre Duman abimin sayesinde, onun bir el vermesiyle sizlerle birlikte bu kuyumuzu hizmete açacağız. Ve vasiyetini, şehidimizin vasiyetini yine yerine getireceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun. O yüzden bizim için çok kıymetli. Bu vasiyeti yerine getirmek bizim için gerçekten gurur verici. Hele ki benim için gerçekten çok güzel ve unutamayacağım bir anlardan biri. Buradaki kardeşlerimiz, bu köy halkı susuzlukla mücadele veriyordu. Ömrünün başından sonuna kadar bir susuzluk çekiyorlardı. Su almak için, suya ulaşmak için kilometrelerce yol giderek temiz suyu alıp başka bir köyden köylerine dönüyorlardı. Ama şu anda sizlerin sayesinde, şehidimizin adına açtığımız bu kıymetli su kuyusu sayesinde bu köyümüze temiz suyu getirdik.
Bu köyde inşallah çok ufak yavrularımız var. Bu yavrularımızı temiz suya kavuşturduğumuz için inşallah çok mutluyum. Rabbim hepinizden razı olsun. Araf suresi elli altıncı ayette Rabbimiz şu şekilde buyuruyor. İyilik edenlere Allah'ın rahmeti çok yakındır. Sizler de buradaki kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize iyilik ettiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Allah'ın izniyle yerin yetmiş metre, seksen metre derinlerinden tertemiz suyun nasıl geldiğini hep birlikte göreceğiz. Burada bu yavrumuz da buraya oturmuş. Merhum Adem Varol'dan başlayarak merhum Şaban Bozali kadar ulaşan bu hissedarlarımızdan Rabbim razı olsun. Merhum ve merhumelere Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Buradaki hissedarlarımızın çoluğuna çocuğuna inşallah Rabbim hayırlı bir ömür nasip eylesin. Böyle duyarlı bir e, birey olmalarını Rabbim nasip eylesin sizler gibi. Akrabalarınıza, eşinize, dostunuza Rabbim inşallah e, dünya ve ahiret sıkıntısı göstermesin. Şehidimiz mekanı cennet olsun. Rabbim bu makama ulaşmayı bizlere nasip eylesin. İnşallah buradaki kardeşlerimi çok bekletmek istemiyorum. Hepinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Belki ilk kez bu su kuyusuna emeği geçenler vardır burada. Belki de çok kez Arif abinin sayesinde su kuyusu açtıran bağışçılarımız da vardır. Her biriniz bizim için çok kıymetlisiniz. Hiçbir zaman duyarsız kalmıyorsunuz ve bu topraklara, bu Müslüman topraklara inşallah su kuyusunu ulaştırmaya devam ediyorsunuz. Şimdi kırk beş derece, elli derece bir sıcaklık var burada. Çok vakit kaybetmek de istemiyorum. Buradaki kardeşlerimi de çok bekletmek istemiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizlerin eseri olan şehidimizin adına yaptığımız bu kuyuyu, temiz suyun nasıl aktığını, nasıl geldiğini burada hep birlikte görelim inşallah.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canım bedeli bir sofradan yer.
Tertemiz, berrak bir su inşallah sizlerin sayesinde bu köye ulaştı. İnşallah bütün ihtiyaçlarını bu suyla giderecekler. Allah hepinizden razı olsun.
Ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız Olmaz, ümitsiz olmaz, ümitsiz olmaz, sevdasız olmaz, sevdasız olmaz. Dağları oyup zindan etseler, Allah nurunu söndüremezler.
Rabbim hepinizden razı olsun.
Dağları oyup zindan etseler, davamın önüne geçemezler.
Bu mutluluk sizlerin sayesinde oldu. Allah sizden razı olsun. Rabbim dünya ve ahiret sizlere sıkıntı göstermesin inşallah. Buradaki kardeşlerimizin siz bütün sıkıntılarını giderdiniz.
Yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz, yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz.
Onların tek sıkıntısı suydu. Bu, bu sıkıntılarını giderdiniz. Rabbim de sizlerin ne sıkıntıları varsa onları gidersin inşallah. Vasiyetini yerine getiren buradaki hissedarlarımızdan Allah razı olsun. Sen onları sıkıntıda darda bırakma ya Rabbim. Buradaki bu şehidimizin vasiyetini yerine getiren bu kıymetli insanları yeryüzünde sen koru kolla ya Rabbim.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der.
Çocuklarını hayırlı eyle. Merhum ve merhumelerini cennetinle kavuştur ya Rabbim. Açılışımızı yaptık. Onlara teslim ettik ve şimdi farklı bir köye, farklı Müslüman kardeşlerimizi sevindirmeye gidiyoruz.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer.
Allah hepinizden razı olsun. Allah'a ısmarladık. Seni unutmayacağız.